Dün çocuktum, koştururdum sokaklarda. Bugün dört duvar arasındayım anne. Gölgende huzur bulan oğlun, şimdi zindanlarda gölgesiz anne. Baba özlemiyle yanardık günler ve geceler. Avuturdun bizi hikayelerinle anne. Dualar ederdik minik ellerimizle. Şimdi benim çocuklarım duada anne. Ayrılmak istemezken dizinin dibinden, kara günler üzerimize çöktü anne. Sen gurbet ellerde, biz emanet evlerde. Çok gözyaşı döktüm sensiz anne. Şafii Zülcelal lütfetti şifanı. Boynu bükük bırakmadı bizleri anne. Seni defalarca hayata iade eden Rabbine, sen de şükrünü eda ettin mi anne? Büyüdüm, kayboldum bir zaman. Sorular girdabında batıyordum anne. Ondan diledim derdime derman. Bir rüyayla cemreler düştü gönlüme anne. Uçurumun kenarında dolaşırken divane, oğlunu hayata bağlayan o rüyaydı anne. Toprak oldum Resulullah'ın yolunda. Öğretmen olmak için yuvadan uçtum anne. Küfelerde yumurta taşıdım gül bahçelerine. Kırılırlar diye çok korktum anne. Hayat dolu ışıl ışıl talebelerimin gözlerinde sırrı dökülmeyen aynalardaydım anne. Kara bulutlarla birlikte geldi akbabalar. Belli ki imtihan büyük anne. Fitne bentleri yıkıldı bir milletin üstüne. Mor sümbüllü bağlar viran oldu anne. Arkadan yırtılmıştı Yusuf'un gömleği. Bir peygamber zindana atılır mı anne? Her işini hikmetle yapar muradı ilahi. Oğlunun hissesine de mazlumluk düştü anne. Oğlunun hissesine de mazlumluk düştü anne.